Merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlere baz aldım arkadaşlar ve çay falı bakmaya karar verdim. Umarım çay falımı beğenirsiniz arkadaşlarım. Ee, öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki fallarım bireysel değildir. Tüm İkizler Burçlarını baz alarak bakıyorum arkadaşlarım. Umarım falımı beğenirsiniz. Hala ve hala kanalıma e, abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ayrıca destekleriniz için sizlere çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben şimdi sizleri çok fazla bekletmeden İkizler Burcumuzun çay falına başlıyorum arkadaşlar. Sizler de dileklerinizi lütfen tutun. Evet, açıyorum. Umarım hiçbir sıkıntı çıkmaz. Sıkıntı çıktığı zaman ben çünkü üzülüyorum. Şöyle ilk önce şöyle ben size göstereyim. Falımızı göstereyim şöyle. Şurada E harfi çıkmış. Bakalım o E, E harfi ne yapıyormuş? Bakacağız şimdi hepsine. Ben de bir göz gezdirdim. Evet. Sevgili arkadaşlarım. Bir miktar e, paraya ihtiyacınız olmuş. E, bir miktar böyle sıkıntınız olmuş arkadaşlarım ve o sıkıntıları atmışsınız. Artık sıkıntınız yok. Atıyorsunuz artık o sıkıntılarınızı. Evet. Bir kişi çıkmış, hatta bir çift çıkmış, sarmaş dolaş olmuş. Ee, koşar adımla bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Çok ferah bir şekilde çıkmış, çok güzel bir şekilde çıkmış ve aklınızda e, bir soru işaretleriyle birlikte bir insana doğru yönelmişsiniz. Ya bir soru sormak için gidiyorsunuz ya da e, bir evlilik kararı almış olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu açıklamaya gidiyor olabilirsiniz. İki vadesi var. Çok ferahlı ve çok güzel gördüm. Burada T harfi çıkmış. Bir T harfiyle birlikte bir paraya sıkıntı yapmışsınız arkadaşlar. Bu ismin içerisinde ya da soy isminde de olabilir. Bu T harfi paraya sıkıntı yaptığı için siz de ona sıkıntı yapmışsınız arkadaşlar. Fakat sıkıntılarınızı atacaksınız. Feraha kavuşacaksınız. Makas çıkmış arkadaşlar. Makas ben şu şekilde yorumluyorum. Bir kişiye karşı devamlı yüz verdiğiniz bir insana karşı keskin bir laf kullanacaksınız ve o yüzü sizden bir daha bulamayacak arkadaşlar. Bu şekilde gördüm. Evet, kalabalık bir ortama giriyorsunuz ve bu kalabalık ortamdan direktman çıkmayı düşünüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü yıldızınızın uyuşmadığı, çünkü hoşlanmadığınız kişiler var burada ve e, orayı hemen terk etmek istiyorsunuz. Çünkü kalabalık ortamda kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Size göre olmayan kişilerin olduğunu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bir e, balon uçuran bir çocuk gördüm ben burada. Çok güzel bir haber geliyor size. E, beklediğiniz bir haber elinize ulaşacak. Bir devlet dairesiyle ilgili bir haber bu arkadaşlar. Çok ferahlı çıkmış. O balon inşallah elinize gelir bir an önce. Çünkü çok ferah yaşayacaksınız.
Ufak ufak laflarınız çıkmış arkadaşlar. Yani bu ufak laflar şu şekilde diyeyim. Ee, sizin hakkınızda ufak laflar edilmiş yani arkadaşlar. İşte şunun şurası böyleydi, bunun burası böyleydi. İşte şu şekilde bana bu kelimeyi kullandı falan gibisinden böyle konuşmalar olacak. Ve siz bu konuşmaları duyacaksınız. İkizler Burcu arkadaşlarımın e, kendisinin huyu, yani huyudur bu. Çok fazla umursamaz kimseyi. E, duyar ama duymamazlıktan gelir. Devam eder arkadaşlığına fakat e, çok fazla da eskisi gibi sarmaş dolaş dolaşmaz, yani o şekilde diyeyim ben. Yani sırlarını vermez. Siz duyacaksınız bunu ama artık böyle kulak arkası yapacaksınız. O da sizin olgunluğunuzdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Ben burada çok büyük bir çınar ağacı gördüm. Çınar ağacını ben e, şu şekilde burada bu şekilde yorumlamak istiyorum. Çünkü çay falı farklı yorumlanıyor. Ee, çınar ağacı gördüm arkadaşlar. Miraslık bir büyük bir miraslık işiniz var ve bu miraslık işinizi siz çok güzel bir şekilde hallediyorsunuz ve e, paralarınız dışarıya taşmış arkadaşlar. Bakın tertemiz bir şekilde şöyle göstereyim ben size. Paralarınız dışarıya taşmış arkadaşlar. Çok ferahlı bir şekilde. E, ben burada K harfi gördüm arkadaşlar. Bu paraya sıkıntı yapan K harfi var. Ve bu K harfinin sıkıntıları gerçekten ayak altına alacak. Çok ferahlı bir şekilde ayak altına alıyor. Ve siz e, bir kişiyle sırt sırta dönmüşsünüz. Yani bir küslük yaşanmış. Neden bir küslük yaşanmış derseniz e, bir ailevi sorundan kaynaklı. Yani şu şekilde diyebilirim, örnek veriyorum. E, eşinizin ailesi olabilir arkadaşlar. Eşinizin ailesi sizin hakkınızda konuşma yapıyorsa, e, bunu duyduysanız, eşiniz de buna engel olmuyorsa eğer, e, o şekilde eşinizle biraz sırt sırta dönebilirsiniz arkadaşlar. Ya da bir e, görüştüğünüz kişi olabilir. Bir fikir ayrılığına girmişsinizdir arkadaşlar. Bu şekilde sırt sırta vermişsinizdir. İkiniz de esmersiniz arkadaşlarım. E, bu şekilde sırt sırta vermişsiniz fakat e, ikiniz de iki tarafta çok üzülüyor. Yani küstüğünüz için iki tarafta çok üzülüyor arkadaşlar. Fakat barışacaksınız. Çok temiz çıkmış. E, partneriniz yani erkek olan kişi e, bayan olana doğru yönelmiş gidiyor ve elinde küçük bir emaneti var. Tertemiz bir şekilde çıkmış. E, lütfen üzülmeyin. İkiniz e, eski ilişkinize geri döneceksiniz. Çok ferahlı çıkmış. Üç yapraklı bir yonca çıkmış arkadaşlarım. Şöyle göstereyim, görebilir misiniz bilmiyorum. Şöyle. Üç yapraklı bir yonca çıkmış. Çok ferahlı bir yonca bu. Yani şanstır. Üç yapraklı yonca şanstır arkadaşlar. Ee, şans artık İkizler Burcu arkadaşlarım da kapısını çalıyor artık. Ee, İkizler Burcu arkadaşlarım e, kendileri de çok şanslıdır, uğurlu insanlardır. Hayatınıza girdiği zaman bazı şeylerinizi düzelten insanlardır. Ben bu şekilde gördüm ve bir atın üzerine binmişsiniz. Muradınız oluyor artık. Yani bu ilişkiniz hakkında olabilir, işiniz hakkında olabilir, eşiniz hakkında olabilir. Ee, sağlık problemleriniz vardır. Sağlık problemleriniz düzeliyor olabilir. Yani bir muradınız oluyor arkadaşlar. Çok istediğiniz bir şey oluyor artık. Çok şükür ki oluyor.
Bir devlet dairesi çıkmış. Bu devlet dairesini ben iş olarak algıladım arkadaşlar. Ee, bir devlet dairesine, yani bir işe sıkıntı yapıyorsunuz. Siz bir devlet dairesinde çalışmak istiyorsunuz ve bunun için bazı başvurularda bulunmuşsunuz. Hala haber gelmedi diye sıkıntılar yapıyorsunuz ve kesinlikle kesinlikle arkadaşlar lütfen sıkıntı yapmayın. Bu haberiniz size T harfinin vasıtasıyla geliyor ve çok çok temiz bir şekilde geliyor. Artık sizler de devlet dairesine başlıyorsunuz arkadaşlar çalışmaya. Evet, bir kişi çıkmış burada. Ee, arka arkaya oturmuşlar. Bir yolculuk çıkmış arkadaşlar. Bu şekilde diyeyim ben size. Uzun bir yolculuk çıkmış arkadaşlar. Bu yolculuğa gittikten sonra çok bir, e, büyük bir ferah yaşayacaksınız. O sıkıntılarınızı artık atıyorsunuz sevgili dostlarım. Tertemiz bir şekilde atıyorsunuz. E, bu yol size çok iyi gelecek, yani bunu söyleyeyim. O yola gittikten sonra iki kişi gidiyorsunuz arkadaşlar. Üç kişi olarak geri dönüyorsunuz. Yani birini almaya gidiyormuş gibi düşünün lütfen. Evet, bekar olan arkadaşlarım var ise aranızda Ee, çok nasipli, kısmetli bir insan karşınıza çıkıyor arkadaşlar ve bu insanı lütfen değerlendirin. Başın üzerine almış sizi, resmen yere kondurmuyor, yani o şekilde diyeyim, çok değer veriyor bu insan size, çok ferahlı. Hatta sizler böyle ellerinizi açıp şükür edeceksiniz, ya diyeceksiniz, bu insanı ben nereden buldum, nasıl hayatıma girdi gibisinden böyle şükür edeceksiniz. Tabii ki o kişi de sizin için şükür ediyor arkadaşlar. İkiniz birbirinizi bulmuşsunuz, yıldızlarınız çok güzel. Bu insan kirli sakallı, esmer, çok e, naif bir insan, çok kibar bir insan ve devlet dairesinde çalışan bir insan. Yani bu insanla evlenirseniz de durumunuz çok güzel devam edecek arkadaşlarım. Bu şekilde gördüm. Ve ve ve. Ee, nişanlı bir kişi gördüm ben burada. Evlenmek üzere olan bir kişi gördüm ben burada. Hanesine yaptığı alışverişleri gördüm. Tertemiz bir şekilde toplu toplu böyle eşyaları hanesine alıyor. Tertemiz. Ve karşısındaki kişi ise o kadar iyi, o kadar dürüst bir insan ki karşısında böyle durmuş resmen nişanlısını izliyor. Ve etrafında kesinlikle ve kesinlikle hiçbir bayan yok. Aklında fikrinde sırf siz varsınız dediğim gibi. E, bu insan orta boylu, kumral bir insan. Ve çok iyi bir insan ya. Gerçekten çok iyi bir insan çıkmış bu. Bu şekilde arkadaşlar sıkıntılarınızı, streslerinizi, her şeyinizi atıyorsunuz. Hepsini kötü böyle e, negatif ne var ne yoksa hepsini böyle evrene yolluyorsunuz arkadaşlar. Kötü hiçbir şey görmedim ben falınızda. İkizler Burcu dostlarım için söylüyorum. Evet, dileklerinizi tutun bakalım. Tertemiz bir şekilde olacak arkadaşlar. Dilekleriniz tertemiz bir şekilde olacak. Şöyle ben size şunu da göstereyim. Şu şekilde. Evet.
Evet arkadaşlarım, şu şekilde çıkmış ki sizin çok yardım ettiğiniz ismin içerisinde A harfi olan bir insan çıkmış. Bu insandan çok büyük bir kötülük göreceksiniz arkadaşlarım. Sırt dönmüşsünüz, biraz üzülmüşsünüz. Ee, bu insan sizi çok yıpratacak, o şekilde gördüm ben. Ee, ağız ağza vermişsiniz bir kişiyle, bu kişinin yaptığını açıklıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Çok kötü. Bu insanın lütfen dikkat edin. Böyle karmaşık karmaşık konuşmalarınız var ve uzun yola gitmek istiyorsunuz. Nişanlınız ya da partneriniz uzun yolda ise onun yanına gitmek istiyorsunuz. Fakat bazı şeyler engel olacak sizin gitmenize. Daha sonraya erteleyeceksiniz. Ve karşınıza tekrardan dediğim gibi bekar arkadaşlarım için söylüyorum. Bir insan çıkıyor ki çok ferahlı bir insan bu. Karşınıza çıktığı zaman oh dedirtecek bir insan, şükür dedirtecek bir insan, yani maddi manevi devamlı arkanızda destek olacak bir insan bu. Devlet dairesinde çalışan bir insan ve ben burada bir çift gördüm. Devamlı kendi kuruntuları olan, devamlı kendi kıskançlıkları olan bir bayan gördüm ben burada. Karşısındaki partnerini çok fazla kıskanıyor, çok fazla sıkıyor. Lütfen bu tutumunuzu bırakın. E, bu tutumunuza devam ederseniz eğer karşıdakini çok sıkıp kaçmasına neden olabilir arkadaşlarım. Ben bu şekilde gördüm. Eee Kalabalık bir ortama giriyorsunuz. Bir iş başvurusu görüyorum. Bu iş başvurunuz size çok hayırlı bir şekilde geri dönecek. Nasipli, bol kazançlı günlerinize geçiyorsunuz artık arkadaşlarım. Evet. Gördüklerimi hepsini size söyledim arkadaşlar. Fincanınıza da çok dikkatli baktım. Tabağınıza çok, çok dikkatli baktım arkadaşlarım. Evet sevgili İkizler Burcu dostlarım, çay falınıza baktım. Umarım sizlere hitap edebilmişimdir. Lütfen ve lütfen hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olun arkadaşlarım. Tüm zil bildirimlerini açın ki e, günlük baktığım fallarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Destekleriniz için ve güzel yorumlarınız için sizlere çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlarım.